أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Allahu Teala Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle Allahu Teala ve Lutan iz kâle li kavmihi innekum lete'tûnel fahişete ila kavli vallahu ya'lemu ma tasnaun. Min ayeti 28 ila nihayeti ayeti 45 Suretul Ankebut. El münasebetu, bu ayetlerin geçmiş ayetlerle münasebeti. Lemma zekere Teala, Allah-u Teala geçmiş ayetlere zikrettiği zaman kısseten Nuh ve İbrahim. Nuh ve İbrahim'in kıssasını etti geçmiş ayetlerde. Onların hadisesini beyan etti. Ve ma fihima, onlardaki o olaylarındaki, o hadiselerindeki min mevatinil izzeti vel ibreti, vaaz ve ibret sahneleri. He?
Noktaları.
He?
Noktaları.
Noktaları.
Evet. Önemli nokta.
Sahne.
Evet. Yerler.
Yer ya, sahneler, yani ibret alınacak yerler, ibret alınacak, vaaz, ders alacak yerler. Zekere huna, bu ayet kelimelerde zikretmiş kısasel enbiya, bu peygamberlerin Lut, Şuayb, Hud, Salih aleyhisselamın kıssalarını burada anlatmış. Alesebil ihtisar, kısa bir yol üzerine. Beyani akibetillahi fil mukezzibin. Allah'ın akibeti mukezziblerin hakkında, yani en son mukezzibleri Allah-u Teala nasıl azap edecek onu beyan ediyor. Ve kullu zalike, bunların hepsi de li te'kidi ma verede fi sadri suretil kerime. Bu değerli surenin başında gelen şeyi tekit etmek, yani onu takviye etmekte, Teyit etmek nedir?
Teyit etmek.
Min ennel ibtilâ'e sünnetül hayat. İptila işte imtihan olmak.
Sınama.
He?
Sınama.
Ne?
Sınama.
Sınama. Sünnetül hayat. Hayatın sünnetidir. Ve ennehu minen sünenil kevniye. Yani kainatın, yani
Evrensel.
Evrensel bir sünnet. Ala merril usulü ve duhur. Yani ala meme. Yani asırlar ve dehrler geçmek üzere. Yani asırlar ve dehrler, zamanların geçmesi üzerine bu sünnet, yani bu Allah'ın adeti hep tekrarlanmış, hep devam etmiştir. Yani iptila, Allah-u Teala kullarını sınamıştır. Kulların başına, evet. Evet.
Çok çeşitli nasıl imtihanlar, zorluklar vermiştir. Tabi sınamak, imtihan etmek. El-lugatu, el-fahişe, el-fi'letul mutenahiyetu fil kubh. Fahişe odur, o iş ki son derece kabih, son derece çirkin. Kâle ehl-luga el-fahişetu el-kabihu zahiru kubhu. Kabih, çirkin, zahiru kubhu yani çirkinliği açık, açık. Mesela kötü.
Görünüş. Kötü görünüş.
Ve kullu fi'lin zâde fil kubhi ve şenaat fehuve fahişe. Kullu fi'l ki iş ki zâde zayid olur yani çok artar. Fil kubhi yani çirkinlikte ve şenaati evet, yani iğrençlikte fehuve fahişetun. Ona fahişe. Nadikum en nadi el meclisüllezî yectemi'u fil kavm. Nadi o meclis ki kavm. Yani millet orada toplanır lissemri gece. He?
Sohbet.
Gece sohbeti, gece eğlenmesi.
Eğlencesi.
Evil meşvereti veya meşvere için ev gayrima meşvere istişare.
Görüş alışverişi.
Birbirine görüş ve alışveriş yapmak için toplandıkları yer. Teassev el-usu vel-usiyyu eşeddül fesad. Yani normal bir fesad değil, eşeddül fesad. Yani çok bozukluk yani. Yukalu asa ya'si ve asa ya'su bima'an vahid. Ya asa ya'si bu yaidir. Yani rama yermi gibi. Asa ya'su gaza ya'zu gibi ma'an vahid. Yani fesadın son derecesi yani ha. Rizzen azaben casimin ceseme izâ ka'ada ala rukbeteyhi. Bak bunlar Kur'an'ımızın lügatını bize beyan ediyor. Yani unutmamak lazım. Ceseme, casimin Kur'an'da geçiyor. Dizi üzerine çökmek, oturmak. Sabikin faitine min azabina. Ha, siz bizim Allah-u Teala azabımızdan sabık olamazsınız. Yani azabımızdan kurtulamazsınız. Kaçamazsınız. Evhene edaf. Vel vehnu edaf. İnne evhenel buyut. En zayıf. Et-tefsir. Evet, bu ayetlerin tefsir bölümüne geçiyoruz. Ve Lutan iz kâle li kavmi. Uzkur Resulena Lutan aleyhisselam. Bizim Resulümüz olan Lut'u onlara zikret an. Hine kâle li kavmi. İşte bir zaman kavme demişti. İnnekum lete'tûnel fahişete. Yani muhakkak innekum ya maşer kavm letertekibûne yapıyorsunuz el fi'letel kazile. O çirkin işi, o kirli işi, o necis işi yapıyorsunuz. El mütenahiyete fil kubhi. Son derece iğrenç. Yani ondan daha iğrenç bir şey yok.
Ma sebekakum biha min ahadin minel alemin. Sizden önce kimse bu pis işi yapmamış. Lem yesbikkum bihadihi şeni'a. Bu rezil, bu iğrenç işi yapmamış. Vel fe'letil kabiha, bu pis ve livata ahad minel halk. Kimse bunu yapmamış. Sümme fessere tilkel fi'le şeni'ate fi'lete şeni'a. O iğrenç işi açıklamış. Fekal e innekum lete'tune rical. Siz erkeklere mi gidiyorsunuz? Yani erkekleri kastediyorsunuz. Yani innekum lete'tune zukure, erkeklere fil edbar ve zalike muntehel kazareti vel hisse. Son derece ne söyle necaset, necis ve alçaklık, çok son derece bir alçaklıktır. Son derece bir necasettir. Hayvanlar bile bunu yapmaz. Kâlel mufessirun lem yukdim ahadun kablehum aleyha. Kimse onlardan önce bu işi yapmamış. İkdam yani cesaret etmemiş.
Teşebbüs efendim.
Evet, kimse cesaret etmemiş. İşmi izazen minha. Yani nefret ettikleri için. Kimse bu işe teşebbüs etmemiş. Nefret ettik, tibaen, tabiatlarında nefret ettikleri için. Yani insan tabiatı bundan nefret eder. İnsan tabiatı nefret. Niye? Nifrati kubha. Son derece pis bir iş olduğu için. Hatta akdama aleyha kavm Lut. En son kimse bu işe teşebbüs etmemiş, kimse cesaret etmemiş. Ta ki kavm Lut bunu yapıncaya kadar وَلَمْ يَنْزُ زَكَرٌ عَلَى زَكَرٍ قَبْلَ kavm Lut. Yani bir erkek erkeğin üzerine atlamamış, kavm Lut üzerine. Nauzu kavm Lut'tan önce bunu kimse yapmamıştır yani. Kavm Lut da en mel'un kavmdir. En lanetli kavmdir ki Allah-u Teala onları ibret-i alem yapmış. Onların üzerine taş yağdırmış. Ve taktaune sebile, bir de erkek, bu o ayrı bir suç. Bir de insanların yolunu kesiyorsunuz. Ve taktaune tarika, yol kesiyorsa ale marra, geçenler üzerine. Bir katli, kimini öldürmekle ve ahdil mali, onları öldürmekle, mallarını almakla ve kanu kutta'at tarik, aynı zamanda yol kesicilerdi. Kale İbn Kesir kanu yakifune ala fi tariqin nas. İnsanların yoluna duruyorlardı. Yaktulunhum, öldürüyorlar ve ya'khudun amvalahum, mallarını alıyorlar. Rezalet üzerine rezalet. Ve te'tune fi nadikumul munkere. Yapıyorsunuz. Nadik meclisinize münkeri açık yapıyorsunuz. Münker, yani Allah'ın yasakladığı şeyi meclisinizde açık göz göre yapıyorsunuz. Bu da ayrı bir iğrençlik. Ve tef'alune fi meclisikum ve muntedakum, meclisinizde yapıyorsunuz ma öyle şey ki la yalikum, layık olmayan min enva'il munkerati, çeşitli münker işleri, münker kötü işleri alenen ve ciharen açık yapıyorsunuz.
Ema kefakum kubha fi'likum. Yani o sizin yaptığınız o pis, zaten o pis şey size yetmez mi? Ha, o iğrenç şey yapmaz mı? Yetmez mi? Hatta damamtum ileyhi kubhal izhar. Bir de ona ekliyorsunuz o açık yapmayı da ekliyorsunuz. Açık açık bunu yapıyorsunuz. Zaten yapılan iş lanetli bir iş. Bir de açık mı yapıyorsunuz? Kâle Mücahid kanu ye'tûne zukure emâmel mele. Nauzubillah. Yani erkeklere şöyle şey yapıyorlar, ilişki kuruyorlar cemaatin önünde. Yara ba'dum birbirini görüyorlar. Nauzubillah. Ve kâle İbn Abbas kanu yahzifûne bil hasa men merre bihim ma'al fuhş fil mizah ve halil izar ve sefir. Yani yahzifûne bil hasa. Çakıl taşlarını atıyorlar değil mi?
Vurmak.
Çakıl taşları yani hasa çakıl taşlarıyla yani atıyorlar. Yani bu saban şeklinde çakıl taşlarını sabana koyup atıyorlar. Men Rabbim geçenlere ma'al fuhş fil mizah. Ve bir de onlara şakayı, fahiş şaka yani ağza alınmayacak laflar söylüyorlar. Ve halil izar, onların izarlarını açıyorlar. Yani izar işte peştemal yani ha. Yani avret yerlerini ve safir ıslık çalıyorlar. Ve gayri zalike minel kabah. Başka kötü işler, iğrenç işler de yapıyorlar. Fema kâne cevâbe kavmi. Lut aleyhisselam onlara bu öğütü verdi. Yapmayın dedi. Olmadı. Cevâbe kavmi ma kâne raddu kavmi aleyhi. Onların yanıtı hine nesahum ve zekkerahum ve hazzerahum. Onlara nasihat ettiği zaman onları tezkire işte vaaz, hatırlatma ve hazzerahum onları sakındırdığında ne olmadı? İlla en kalu itina biha. Öyle dediler. Hadi bize Allah'ın azabını getir dediler. İlla en kalu ale sebil istihza tabi. Dalga geçerek i'tina ya Lut. Ya bize getir bil azabillezi ta'iduna bi. O vaat ettiğin azabı bize getir. İn kunte mines sadikin. İn kunte sadikan fima tuhaddiduna bihi min nuzul azab. Eğer doğruysan o tehdit ettiğin azabın nüzulü, bize azap gelecekmiş, bize tehdit ediyorsun ya, eğer doğruysan bize azabı getir. Kâlel İmamul Fakhr fe in qîle, sorulursa, denilirse ki inna Allah Teala kâle hâhuna illa en kâlu itina fema kâne cevâbe kavmi illa en kâlu itina bi onun kavmin cevabı bu olmadı illa böyle dediler. Bize Allah'ın azabını getir. Burada öyle dedi. Ve kâle fî mevdin âkhar, başka Suretün Neml 56.
Ma kana cevabı kavm illa en kalu ahricu ale Lut min qaryatikum. Onların o kavmin cevabı bu oldu. Bir şey olmadı, bu oldu. Lut'un aleni yani çoluk çocuğunu hepsini, ailesini, evini bu köyden çıkarın. Yani buradaki ayette onların cevabı bu oldu. İtina bir adamı. Diğer ayette onların cevabı ahricu ale Lut'in. Yani hangisi? Fekeyfe vecul cemi beynehuma. O iki mesela ayeti nasıl cem ederiz? Nasıl mesela birleştiririz? Yani birbirine uyum, birbirine muvafık yaparız yani ha. Yani buradaki onların cevabı bu olmadı illa dediler ki bize azabı getir. Diğer ayette onların cevabı bu olmadı ki dediler illa söyle Lut'un ehlini, ailesini köyümüzden çıkarın, köyümüzden çıkarın. Fenekul evet. Diyoruz ki inne Lut'en kâne sabite anil irşad. Lut aleyhisselam hep irşad üzerine sabit devam ediyordu. İrşad yani onlara doğruyu, irşad insanları doğruya sevk etmek. Doğru yola sevk etmek. Mukerriren aleyhim en nehye vel vaide. Onları tekrarlıyordu. Nehyi, vaidi. Fekalu evvelen itina bi azabillah. Önce dediler Allah'ın azabını getir. Sümme lemma kesura minhum zalike. Bu çok olunca ve lem yeskut anhum onlardan sükut etmeyince kalu ahricu ale Lut. Ha, demek ki bu iki ayrı ayrı zamanlarda. Önce onları nehyedince dediler bize Allah'ın azabı. Ve nehye devam edince dediler kalu ahricu ale ayrı ayrı zamanlardadır. Evet. İki ayrı aşamada. Sümme inne Luten lemma ye'ise minhum. Onlardan umutsuz olunca baktı ki bunlar hiç laf anlamıyor, hiç nasihat mesela kabul etmiyorlar. Taleben nusrete minallah. Allah'tan yardımı diledi. Kâle Rabbin surni el kavmi müfsid. Ya Rabbi bana yardım ver o müfsid olan, yani yeryüzünün düzenini bozan, işte yeryüzünün mesela düzenini bozan, yani o fahiş işler yapmakla yeryüzünün düzeni tabii ki bozuluyor. Yani Allah'ın koyduğu kurallar var. Yani Allah'ın koyduğu kaide kuralları bozuyorlar yani. Kâle Lut Rabbi ehlikum vansurni aleyhim. Yani onları helak et. Beni onlara yardım, bana nusret ver onların aleyhine. Fe innehum sufahâ'u mufsidun. Ahmak, mufsid, yeryüzünün düzenini bozuyorlar. Kaide kurallarını bozuyorlar. İlahi dengeyi bozuyorlar. La yurca minhum hayrun ve la salah. Onlardan hayır umulmaz. Salah, düzelme umulmaz. Ve kad uğriku fil gayyi vel fesad. O dalalete, yanlışlığa, fesada dalmışlar. Boğulmuşlar. Ve alem enne nebiyye minel enbiya.
Hiçbir peygamber ma talebe helake kavmin, bir kavmin helakini talep etmez illa iza alime, bildiği zaman enne ademehum hayrun min vücud. Bak onların olmaması, helak olması varlıklarından daha hayırlıdır. Bunu bildiği zaman onlara beddua eder o zaman. <clears throat> Yani Allah tarafından ona bildiriliyor ki bunların yok olması var olmalarından daha hayırlıdır. O zaman onların helakını istemiş. Yoksa bir peygamber kolay kolay ümmetin helakını istemez. Kema kâle Nuh inneke in tederhum, Ya Rabbi sen onları bırakırsan, helak etmezsen yudillu ibadek, başkalarını dalalete götürürler. Yani onlar bir an evvel helak et. Nuh. Kedalike Lut lemma ra'a ennehum yufsidune fil hal. Hali hazırda yerin yüzünün düzeni bozuyorlar, kuralları çiğniyorlar. Ve la yurca minhum salahun fil maal. Gelecekte de düzelmeleri umulmaz. Talebe lehum minallahil azab. Allah'ın azabını talep etmiş. Ve lemma caat rusuluna İbrahim'e bil buşra. O Allah Teala Hazreti İbrahim'in evladı olmuyordu. Yani evet, Sare annemizden evlatları olmuyordu. Resuller geldiler Hazreti İbrahim'e. İbrahim Aleyhisselam'ın yeri de Lut Aleyhisselam'dan uzak değildi yani. Yani Filistin işte topraklarıdır. Orada Hazreti İbrahim'e müjdeyi getirince وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا İbrahim'e بِالْبُشْرَى müjdeyi getir. Resullerimiz İbrahim'e müjdeyi getirince el murad bi rusuluna el melaike vel buşra hiye tebşiru İbrahim bil veled. Ona müjdeyi getirdiler ki Allah ona bir çocuk verecek. Eylemma caetil melaiketu tubeşşiru İbrahim'e. Melekler geldi İbrahim Aleyhisselam'a müjde vermek üzere. Bir halükemleri müjde vererek. Bir gulamin halim. Ona müjde neyle müjdelediler? Halim bir çocuk Allah sana verecek diye. Kalu o zaman o melekler İbrahim Aleyhisselam'a müjdeyi verdiler. Bir de dediler ki inna muhliku ehli hadil. İşte bu köyün ehlini biz helak edeceğiz. O köyün ehli cina geldik li nuhlike karyete kavmi Lut. Esas onun için geldik. O Lut kavminin köylerini helak etmek için geldik. Bu arada sana mesela müjdeyi de Allah emretti. Önce sana müjdeyi vereceğiz. Ondan sonra gidip onları helak edeceğiz. İnne ehleha kanu zalimin. O köyün ehli zalim oldular. Zalim işte, zalim yersiz iş yapmaktır yani ha. İlla birisini dövmek, malını almak değil. Yani ne söyle, yanlış iş yapmak da o da zulümdür yani ha. Yanlış iş ya. Yani ehla mum'inune fi zulmü ve fesad. Yani o köyün ehli mum'inune, yani derinleşmişler fi zulmü ve fesad.
Aşırıya gitmişler.
Aşırı gitmişler. Ha.
Tabiatum el bagi vel inad. Onların tabiatı bagi. Mesela azgınlık ve inattır. Yani onlar yani hiç artık yani düzelmeleri mümkün değil. Kâlel müfessirun lemma da'a Lut ala kavmihi. Lut aleyhisselam kavminin üzerine dua etti, yani beddua etti. İstecaballahu duahu. Duasını kabul etti ve ersele melaiketehu. Meleklerini gönderdi li ihlakim, onları helak etmek için. Femerru bi tariqim, yollarında geçti ala İbrahim evvelen. Önce Hazreti İbrahim'den geçtiler. Febeşşeruhu bi gulamin. Ona müjde verdiler, bir çocuk olacak, bir erkek ve zürriyetin salih, salih bir zürriyetin olacak diye. Sümme ahberu, ona haber verdiler bima ursilu min ecli. Bima o şey ki ursilu göndermişler min ecli. Niçin gönderdiğini o haber verdiler. Yani dediler sen dedi biz o köy Lut'un köyüne gidip onu alt üst edeceğiz dediler. Fecadelehum İbrahim Aleyhisselam onlara mücadele etti. Bişani İbni Yahi Lut. O yeğeni olan Lut şanında, yani onun durumu için mücadele. Ya siz oraya helak edin. Orada Lut var, mümindir, yani peygamberdir. Orayı nasıl helak edersiniz? Kâle inne fiyâ Lut'e. Bak İbrahim Aleyhisselam ya orada Lut Aleyhisselam, Lut var ya. Keyfe tehlikûne ehlel kariye. O ehlel kariye nasıl helak edersiniz? Ve fîhim hâzen nebiyyü salih Lut. Salih bir peygamber var Lut Aleyhisselam. Kalu nahnu a'lemu bimen fiha. Ey nahnu a'lemu bihi ve bimen fiha minel mu'minin. Ha. Onu da çok iyi biliyoruz. Oradaki müminler çok az olan, azınlıkta olan müminleri biliyoruz. Yani bizim haberimiz var. Yani biz onları yani onlar orada olduğu halde ihlak etmeyeceğiz. Onları çıkaracağız yani. Ha. Kâle Savi ve hâzâ ba'del mücadeleti leti tekaddeme fi sureti Hud. Ha. Önce <clears throat> bu en son inne fiyâ luta kâlu nahnu a'lemu men fiyâ, bu bir uzun bir mücadele yaptı İbrahim Aleyhisselam, onlarla tartıştı. Ne dedi? Haysu kal lahum İbrahim Aleyhisselam. Onlar dedi biz gidip o köyü helak edeceğiz deyince İbrahim Aleyhisselam onlara dedi etühlikûne kariyeten ha fiyâ selâsumiyeti mümin. Bir köy ki 300 mümin olsa siz o köyü helak eder misiniz? Kalu la. İlâ en kâle eferaytum in kâne fiyâ mu'min. 300, 200, 100 helak eder mi? Yok. 10 helak eder mi? 1 helak eder mi? Kalu la. Bir tane de olsa helak etmeyin. Ve kâle lehum inne fiyâ luta. Orada Lut var. Ve ecabuhu bi kavlim. Ona icabet ve nahnu a'lemu bimen fiyâ. Biz oradaki o planlar yapılmıştır yani. Sümme yani biz onu işte kurtaracağız, çıkaracağız. Ondan sonra sümme beşşeruhu, işte ona müjde verdiler bi inca'i Lut vel müminin.
Lut Aleyhisselam ve müminleri kurtaracağız dediler. Lenunecciyennehu ehlehu. Onu ve ehlini kurtaracağız. İlla emra'atehu. Karısı değil. Karısı iman etmemiştir. Ondan sonra o da onlarla beraber helak olacak zaten. Olmuştur. Kânet minel gâbirin. O da azabda baki kalacaklardandır. Ey sefe nunci, biz Lut'u kurtaracağız. Ma ehli minel azab. Ehliyle beraber azabdan kurtaracağız. İlla emra'atehu. Hanımı fesetekun mine halikin. O halikler, helak olanlardan. Li'enna çünkü kânet tumali'uhum al küfri. Onlara yardımcı oluyor küfrü. Tumali'uhum.
Yandaş.
Yandaş. Sümme sâru min indi. Onun yanından gittiler. Feddehalu ala Lut. Lut Aleyhisselam'a girdiler. Yani onun evine fi sureti şubbani hisan. Güzel ne söyle gençler şeklinde, güzel gençler şeklinde gittiler. Yani ondan sonra o Lut Aleyhisselam, Lut'un kavmi onlara hücum ediyor, meleklere. Yani daha çok azgınlık, daha çok azgınlık, o azgınlığın içinde işte yakalanıyorlar. Allah bizi muhafaza etsin azap gazabını. Yani bir insan bir günah yapınca günahta Allah onu yakalar mı? Yakalar. Bir anda onu gebertir, öldürür. O anda ruhunu alır. Peki o halde Allah'ın huzuruna giderse nasıl olur? Allah bizi muhafaza etsin ya Rabbi. Nefis ve şeytana uydurmasın. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.